Arkadaşlar ben Burak Kılınç. Bugün sizlerle yine bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda yine bir deney videomuz var. Şimdi videomuza geçelim. Bize lazım olan malzemeler tabak, karabiber, fairy veya deterjan ve arkadaşlar su bir bardak. Şimdi öncelikle tabağımıza biraz su koyacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar üzerine karabiber dökeceğiz. Ondan sonra elimize biraz fairy aldığımızda, değdirdiğimizde arkadaşlar göreceğiz ne olduğunu. Karabiber aldım. Suyun üstüne koyuyorum arkadaşlar. Azıcık daha alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu her yere bu şekilde yayılacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar elimizi böyle sürttürdüğümüzde gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Şimdi bunu bir de deterjanla deneyeceğiz. Parmağıma bir damla deterjan alacağım. Çok geldi. Değdiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karabiber uzaklaşıyor. Bakın. Bir kere daha deneyelim. Bakın bakın bakın. Nasıl da uzaklaşıyor. Elim gitti. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, bütün videolarıma like atmayı, abone olmayı arkadaşlar kanalıma ve bildirimi açmayı unutmayın. Bildirimi açarak benim attığım yeni videolarda ilk size haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.